Başkan Dursun Özbek adaylığını koyacak, başkan seçilecek.
Tamam.
İki, iki sene başkan oluyor, ondan sonraki periyotta kendi gelebilir. Anladın mı? Ama yanlış. Sen Dursun Özbek'i yok edeceksin. Dedikodu yapacaksın orada. Ondan sonraki per...
Ben öyle bir şey demiyorum. Onu
Yok yok.
Abicim
Yok, bunun dediği
öyle Dursun Özbek kim yok ediyor?
O haber veriyor abi.
çok önemli bir şey var.
Ben diyorum ki ben bundan sonraki seçimde yokum.
onunla
Bunu beş ay önce Kemerburgaz Tesislerinin açılışında bizzat başkan söyledi.
Dursun Bey bunu...
Erden Timur hazırlıyor.
Heh.
Erden Timur bu kulüpte başkanlık yapabilecekti. Şimdi tek kelime Erden Timur'dan bahsetmiyor ve ben iki bin yirmi dörtte adayım diyor.
o gün bak şimdi.
Bu Erden Timur'un müthiş derecede
Ya Erden Timur'a
Dinle beni. Dinle bak.
e,
O gün ben sana ben sana o gün bir şey söyledim.
söz verdi o zaman. Söz verdi.
Erdem Timur'la da şeyle de görüştüm dedim telefonda.
biliyorum. Evet.
Hatırla.
Görüşeceğim dedim. Evet.
Anladın mı? Başkanla konuştuğumda dedim böyle böyle nasılsınız başkanım, iyisin falan. Ondan sonra ne yapıyorsun, nasıl gidiyor falan, iyiyim falan dedi. Ne yapıyor dedim senin yardımcın falan. Bayağı işi iyi götürüyorsun falan. Vallahi dedi biraz tedirginim dedi. Söyleme ihtiyacı hissediyorum. Madem sen de diyorsun divan kurulunda Dursun Özbek.
Kim söyledi sana bunu? Dur. Evet.
Şimdiden, şimdiden ya ne zaman ya on gün önce falan ya.
Dursun Özbek, bir dakika, ne zaman konuştun Dursun Özbek'le telefonla? Tamam, o, ne diye aradın? Öyle hal hatır sormak için.
Ya dedim ya sana ya işte konuştum kendisiyle.
Abi bana demen değil, seyirciye anlatacaksın.
Ya canım kardeşim ya bir dakika dinle be.
Sen olayı sıfırdan seyirciye anlat. Bana demen de demiyorum. Sen seyircilere anlat. İzleyenlere anlatman önemli. Nasıl olduğunu gel. Ben sana onu soruyorum.
Sen bana, ben ben sana telefon açtım. Ne dedim? Böyle böyle dedim. Erdem Timur'la şeyle başkanla konuştum dedim. Anladın mı? Şeyden sonra yani şu iki Fener maçı geçtikten sonra röportaj yapar, yapabiliriz dediler dediler dedim.
Heh, çok güzel. Böyle anlat işte. Onu diyorum sana.
Anlatabiliyor muyum?
Tamam.
İşte orada Erdem Timur'u hoca başkana için bayağı şeyler sıkıntılı şeyler söyledi başkan bana. Beni beni aynen aynen aynen.
Başkan Erden Timur için sıkıntılı şeyler söyledi. Erden Timur da başkan için sıkıntılı şeyler söyledi mi?
Yok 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 o kesinlikle öyle bir şey söylemedi.
Söylemedi.
Yalnız başkan dedi bir an önce dedi yani dedim başkanım olur mu ya dedim sen iki sene daha başkanlığı hakkın varsa edeceksin dedim. O da çalışacak edecek ondan sonraki periyotta bundan sonraki şeyde başkan seçilebilir dedim.